Türkiye'nin çatısı olan muhteşem Ağrı Dağı'nın bugünkü şapka güzelliğiyle Merhaba, ben Abdülkadir Ardin. Şu an Ağrı Dağı eteklerinde Ararat Garden adlı bahçemde 4500-500 tane fidan dikmiş olduğum yerdeyim. Ağrı Dağı'nın bugünkü bu böyle şapka bürünüş şeklini her zaman görüyorum zaten. Bazen bu saatlerde, bazen gün batımında seyrediyorum ama bu kadar Türkiye'nin çatısı muhteşem güzelliğiyle bilinen Ağrı Dağı'nın bu görkemine aşık olarak bu bölgeye gelip yerleştim. 7 yıldır buradayım. Çok mutluyum. Böyle güzellikler gördüğüm için çok sevinçliyim. Buranın yazı da bir başka daha güzel oluyor. Hepinizin gelip görmesini tavsiye ederim.